İsmim Suat Çetin. Yaklaşık 2010 yılından beri burada öğretmenlik yapmaktayım. Buralıyım. Bu okulda göreve başladığımız andan itibaren çocuklara çeşitli kültürel zenginliklerimiz konusunda, tarihimiz konusunda, edebiyatımız konusunda bilgilendirmek amacıyla çeşitli çalışmalar üstlendim. Onları yapmaya çalıştık. Kimi zaman öğrencilerle, kimi zaman kendi boş zamanımdan fedakarlık ederekten buraya kalıcı eserler bırakmaya çalıştık. Alparslan tarihi bir karakterimiz olan Alparslan'ın burada bir başlangıcını yaptık. Tarih koridorumuzun başlangıcını Alparslan'la yaptık. Burada yine çocuklara tarih bilinci kazandırmak amacıyla yapmış olduğumuz çalışmada tamamen okulumuzda sıfır atık projesini de bizim önderliğimizle alaraktan tamamen okulumuzda kullanılmamış kağıtlar, kumaş parçaları, plastik parçaları vesaire kullanaraktan bu çalışmalarımızı ortaya çıkarttık, vücut buldurduk.